E, malumunuz Down sendromu e, aslında e, tedavi edilmesi gereken bir hastalık değil. E, beraber toplumda e, Down sendromlularla birlikte e, farkında olarak onları da e, ayrıştırmadan e, sürece dahil ederek e, yaşamamız gereken aslında bir süreci tarif ediyoruz. Malum değerli arkadaşlar, sıradan bir insan vücudunda kırk altı kromozom bulunuyormuş. Down sendromlu insanlarda ise artı bir kromozom var. Yani aslında artı bir öndeler değil mi hocam? Ee, biz her ne kadar toplum olarak bazen maalesef Down sendromluları engelli gibi görsek de ki asla değiller. Aslında bizden bir adım daha öndeler. Ben e, öyle düşünüyorum. Öyle değerlendirmek gerektiği kanaatindeyim. yirmi bir Mart e, gününün de seçilmiş olmasının özel bir anlamı var. O da e, şöyle açıklanıyor. E, Down sendromlu bireylerde bu sayı üç adet yirmi birinci kromozomları olması dolayısıyla kırk yediye tekabül ediyor. Yani üç adet yirmi bir, yirmi birinci kromozomdan geliyor aslında yirmi bir Mart. Yani üçüncü ay, yılın üçüncü ayının yirmi birinci günü. Dolayısıyla e, bu da yani yirmi bir Mart gününün seçilmiş olmasında böyle özel bir anlam var değerli arkadaşlar. Çalışma da gerçekleştiriliyor değerli arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi sizin de malumunuzdur. Ankara'da Kızılay'da açılan Down Cafe. Öğrencilerimizin, özel arkadaşlarımızın, özel kardeşlerimizin e, hazırlamış oldukları bir sergi gerçekten çok güzel. Gerek e, el işi olarak yapmış oldukları çalışmalar, Nene Hatun Çocuk Evlerinin bulunduğu yerde açılmış ve orada yine özel öğrencilerimiz bu kafeyi
Ebeveyni olmak konusundan birazcık bahsedeceğim sizlere ben de. Özel bir çocuk büyütmenin nasıl bir şey olduğunu şöyle anlatıyor Emily. Bir bebek sahibi olacağınızı anladığınızda yaşadığınız duygu İtalya'ya güzel bir seyahat planı yapmaya benzer. Gitmeyi planlarken, gebelik sürecinde her şeyim normal ilerlerken doğumda oğlumun gözlerinin çekikliğiyle acaba Down sendromu olabilir mi diye bir test yapılmasına karar verildi.
Ve derken doktorumuz tabii ihtimal vermiyor. E, çünkü bu çocukların gebelik sürecinde e, ense kalınlığı normalin üzerinde oluyormuş. Ya da bacak boyu dediğimiz femur boyu normalden kısa oluyormuş. Ama benim gebelik sürecinde hiçbir sıkıntı olmadan çocuğumu sabırsızlıkla e, kucağımıza almayı bekledim. yirmi günlük süreç, her şey çok farklıydı. E, hayatım alt üst oldu sandım. Ama sonradan fark kesinlikle hayır dedim. Ben Tarık'tan başkasını sevemem, öpemem, olmaz, bakamam. Sonra tabii ki hocalarımız, hocam lütfen kardeş olmalı. Bizim bir yılda öğretemediğimiz o bir günde öğretecek. Ee, karar verdik ve sonrasında bir okudum ki özel gereksinimli kardeşe sahip normal gelişim gösteren çocuklar en çok yıprananlarmış.
Ben ee, öz eğitimciyim. Ee, Milli Eğitim'de öğretmen olarak devam ediyorum. Daha sonra e, şu anda akademisyen olarak devam ediyorum. Ee, öz eğitim camiası içerisinde. Ee, alan içerisinden yine öğrencilerimizle çalışmaya, kopmamaya çalışıyoruz. Ee, fakat e, böyle anlamlı günlerde bazen yani bu durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Aslında şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, özel gereksinimli bireylerimiz bizim toplumumuzun her aşamasında, her yerinde. Ee, biz o bireylerle her yerde karşı karşıya kalabiliyoruz. Örneğin işte üniversitelerimizde bile özel gereksinime sahip birçok öğrencimiz var. Bazen biz bunların farkında ol- olamayabiliyoruz. Ee, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bu bireyleri topluma nasıl kazandırmalıyız? Yani bağımsız olarak yaşamalarını e, nasıl sağlamamız gerekiyor? Neler olması gerekiyor? Ne gibi çalışmaların yapılması gerekiyor? E, bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Fakat e, bazı konularda eksiklik yaşıyoruz. Ne gibi? Örneğin eğitim konusunda e, zorluklarla karşı karşıyayız. Şöyle, e, maalesef eğitimci arkadaşlarımızın birçoğu nasıl adım atacaklarının konusunda bir çıkmaza girebiliyorlar. İşte biz nereden başlamalıyız? Ee, değerlendirmemizi nasıl gerçekleştirmeliyiz? Ee, neleri çalışmalıyız? Ve hangi yöntemleri kullanmalıyız? Evet. A, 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 Ba. Tekrar. A, Ba. Evet. E. Herhangi bir geçerliliği yok. Tarihteki amacımız şu, e, en azından bir diploma sahibi olabilmesi ve ilerleyen zamanlarda işte bir yirmi yaşına geldiği zaman, yirmi beş yaşına geldiği zaman e,
E, benim diğer normal çocuklarla da Türkiye derecelerim, e, büyük ölçüde Türkiye derecelerim var. Milli takıma sokmuş olduğum sporcularımız var. E, diğer sporculardan, diğer başarılardan aldığım keyfi, e, bu sporculardan almış olduğum keyfi inanın normal sporculardan, normal derecelerden, başarılardan bu keyfi alamıyorum. Çünkü siz bu çocuğun her şeyiyle ilgileniyorsunuz. Bu çocuk salona girdiğinde, antrenmana girdiğinde size emanet ediliyor. Veli sizi çocukla tek baş başa bırakmak zorunda kalıyor. Çünkü her şeyiyle ilgilenmek zorundasınız. Siz yarışmaya katıldığınızda jimnastikte şu vardır. Ee, sporcu tek başınadır. Yarışmaya, salona girdiğinde, sahaya çıkış yaptığında sporcuyla bütün bağlarınız kesiliyor. Ee, hepimiz maç izlemişizdir. Ee, antrenör dışarıdan el kol işareti yapar, işte bağırır, sporcusuna telkinde bulunur. İşte şunu yap, böyle yap, şuradan gir, işte şunu yapmaya çalış, hatalı yerdesin, yerini düzelt, işte sağa geç, sola geç derken e, telkinde bulunabiliyor. Ama jimnastikte öyle bir özellik yok. Sporcu kaderiyle baş başadır. O yüzden veliden uzak tutmaya çalışıyoruz ki veliden uzak dursun, sporcu buraya tek çıkış yaptığı zaman, çünkü hedefiniz yüksek olduğu zaman bunu düşünmek zorundasınız.
Fırsat verince hocalarım da çok güzel bahsettiler. Ee, Mehmet Hocam, İsmail Hocam hep güzel örnekler gösterdiler. Bizler de bunun delillerini dışarıda da gösteriyoruz. Fırsat verilince çocuklarımızın neleri başarabileceğini hepimiz görebiliyoruz. Bize, bana bile e, yöresel dokumalarda, ben olgunlaşmada bir dönem görev yaptım bir yıl kadar. Çarpana dokuma vardır eski Osmanlı çadırlarına Selçuklu motifleri. Hocalarımız derdi ki sen yapamazsın derdi. Bu matematiksel işlem gerektiriyor, kartlar çok çevirerek yapılıyor. Biz çocuklarımıza bunu uzaktan eğitimle öğrettik.
Bütün özeldir.
Çocuklar
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok duygulandırdınız. Devamını
Böyle.